Hadi abi skor ver. İkide bir geveleyip duruyorsun.
İki gol, bir asist.
Oo, seni ayakta alkışlıyorum. Bir dakika deniyorum. Ama beceremiyorum. Ama be hemen düşürme yüzünü. İyiyim ben. Hem diğer türlü hayat koşturmacayla geçecekti, böyle iyi.
Orası öyle. Neyse, ben işe geç kalıyorum. Gideyim artık.
Yine mi gidiyorsun? Abi sen hiç üzerine oturmaz mısın? İki laf ederdik. Aynı evde kardeş özletilir mi hiç?
Oğlum, müşteri bekler mi? Beni yıka, beni yıka diye sıraya girmişlerdir şimdi.
Beni de götür. Ayak problemli olabilir ama elimden her iş gelir.
Oğlum var ya, sendeki şu enerjinin onda biri bende olsun. İki seneye yılın futbolcusu seçilirim.
Bence kesinlikle gelecek, vaat ediyorsun. Ama o gelecek ne zaman gelecek onu ben bilmiyorum. <laughs>
Neyse, ben gideyim işe. Çok geç kaldım. Akşam da geç gelirim. Sen bekleme beni, tamam mı? Malum, mesai.
Geç mi geleceksin?
E biliyorsun oğlum durumları. Sen yat ama bekleme beni. Sonra takılırız, tamam mı?
Abi zor oluyor değil mi? Hem okumak için, hem eve destek olmak için, hem kötürüm kardeşine.
Suat. Abicim, ben sana böyle cümleler kurma demedim mi?
Ne koyuyor abi biliyor musun? Bana benden çok üzülüşün. Gülüşüm güldürmüyor seni. Yetmiyor sanki. Sık sık sandalyeme nefretle bakarken yakalıyorum seni. Benim kabullendiğim kadarı sen isyan ediyorsun abi. Bu durumu tercih etmiyorum. Ama memnunum işte. Hem olmasam ne olacak ki? Hadi hadi işe geç kalma. Sonuçta kendi ayakları üzerinde durabilen bir adamsın. Gülüşüm güldürmüyor seni. Yetmiyor sanki. Sık sık sandalyeme nefretle bakarken yakalıyorum seni. Benim kabullendiğim kadarı sen isyan ediyorsun abi.